He?
Arkadaşlar güzel bir kalamar aldım. Yeter. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Av devam ediyor.
Savaşalım mı? Kılıç kalkan mı yapalım?
Aldım. Arkadaşlar güzel bir balık geliyor. Tahminimce kolyos. Evet arkadaşlar. Bir kolyos daha aldım herhalde. L R F ile avlanıyoruz. Bugün çaparaya balık rağbet etmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel bir boy. Balığın güzelliğine bakın. Bir balık daha aldık arkadaşlar. Yine güzel bir kolyos. Vibrasyon yemi geldi. Arkadaşlar sanırım çaparıyla bir kalamar yakaladım. Hı, dolu. Arkadaşlar var yanında.
Değil mi arkadaşlar?
Yeter, yeter. Sakın üstüme püskürtme. Şşt, sakin. Şöyle gösterelim. <laughs> Çok güzel bir kalamar. Zoka gelmiş. Güzel bir kalamar da aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renkler nasıl değişiyor. Evet arkadaşlar, çaparya yine bir şey geldi. Durduğu yerde aldı çaparya bu sefer. Bir tane kolyos gelmiş. Güzel bir kolyos. Günaydın arkadaşlar.
Bizim av bitti tabi.
<laughs> Arkadaşlar saat on gibi avlak yerine vardık. Akşam on gibi ışığı falan yak, balığı bekle falan derken saat on bir on iki buldu. Sabaha kadar çalıştık.
Yani neredeyse gece ikiye kadar hiç balık vurmadı değil mi?
Ah, denemedi. Evet, gece ikiye üçe kadar doğru dürüst hiç balık vurmadı. Ee, ikiden üçten sonra balık yaptı. Özellikle sabah gün aydınlanmaya başladığı zaman gayet güzel balıklar aldık.
L R F ile yarısından fazlasını L R F ile aldık.
Evet, çoğunluğu L R F, çapari ile de aldık. Bizi şaşırtan tarafı da kalamarlar ee, çaparaya geliyordu arkadaşlar.
Çaparıya geldi.
Çaparaya gelmesi dört, dört tane kalamar aldık. Bunun e, üç tanesi çapari ile, bir tanesi zoka ile geldi. Şaşırtıcı. Zoka'ya vurmadı fazla. Ganimet burada.
Bugünlük bu- geçenkinin yarısı kadar.
Evet, bu geçenkinin yarısı kadar arkadaşlar. on beş civarı var.
İstavrit neredeyse hiç yok. Birkaç tane var.
İstavrit bugün çıkmadı arkadaşlar. Bugün kolyos ağırlıklı. Geçen günde, e, geçen gece de istavrit ağırlıklıydı. Avımız güzel geçti. Balıkların boyları fena değil arkadaşlar. Şu şekilde göstermek gerekirse. Balıkların ee, söylemek gerekirse yüzde yetmişini falan L R F ile aldık. Balıkların yüzde yetmişini L R F ile aldık arkadaşlar. Tam yemlik boy kalamarlar. dört tane. üç tanesi ee, çapariye geldi. Bir tanesi sadece zokaya geldi. Kalamar zokasına geldi. Bu gece de yine çapa, bu gece de çaparlar iş yaptı. Geçen gece zokalar iş yapmıştı. on tane kalamar aldık geçen gece. Bugün dört tane. Arkadaşlar ee, iş yapan jiglere gelince kendi ön jigleri iş yaptı bu gece. Şöyle yakından göstermek gerekirse. Baby jigler. Savage Gear'ın baby jigler dedik. Bu gece iş yapmadı. Ondan sonra Blue Blue'nu yine geçen gece çok güzel iş yapmıştı. Bu gece balıklar yüzüne bile bakmadı.
Blue Blue her seferinde alıyordu geçen sefer.
Bu gece yüzüne bile bakmadılar.
Başka vibrasyon nerede?
Bu gece e, vibrasyon biraz iş yaptı. Az bir vibrasyonlar kutuya kutuya koydum herhalde.
Vibrasyon geçen şeyde zaten yıldızdı. Blue Blue ile vibrasyon geçen geçen avda çok acı, acayip iyiydi.
Evet. Geçen gece Blue Blue vibrasyonlar. Savage Gear'ın vibrasyonları gerçekten güzeldi. Bu gece balıklar yüzüne bile bakmadı. Herkese rastgele. Bizi takipte kalın. Videolarımızı beğenip abone olup yorum ve destekte bulunursanız teşekkür ederiz arkadaşlar.